Türk malı, Türk malı. Türk malı, Türk malı. Türk malı, Türk malı.
Aşkım? Aşkım neyin var senin? Bir tane ben bir şey yapmadım hani geçen gün belgesel seyrederken tavus kuşları çiftleşmeden önce kur yapıyordu ya. Onun için yani seni eğlendireyim diye. İyi misin bir tanem sen? Neyin var?
Yok bir şey. Aklım yeni komşulara takıldı da biraz.
Aa bir tanem kıyamam ben sana, kıyamam. Böyle biraz tuhaf davranmaları normal yani. Sonuçta onlar bizi tanımıyorlar, biz onları tanımıyoruz değil mi? Zamanla birbirimize alışacağız. Ha, ne kadar kötü insanlar olabilirler ki?
Fark ettin mi abim? Postacı gibi kapıyı iki kez tıklattım. Ayrıyeten şu üzerimdeki üniformalarımla dikkatini çekmek isterim.
Bu espri çok baydı artık Erman.
Niye lan? Bu bir espri değil ki, fantezi.
Ben artık fantezi kaldıracak halde değilim Erman. Çünkü sana çok bozuğum.
Yavrum sen bozuluyorsun, sonra olan benim erkekliğim oluyor ya.
Erman sen gerçekten benden utanıyor musun?
Ya insan karısından utanır mı? Sen eşek misin ya?
Doğru konuş, terbiyesiz. Ne var ki bunda, gayet normal. Ben bazen hatta sıklıkla senden utanıyorum.
Ne biçim konuşuyorsun sen kocanla ya? O nasıl söz utanıyorum utanıyorum diyor. Manyak mısın sen lan?
Erman ne biçim konuşuyorsun sen ya? Aldın başına gidiyorsun ha lanman.
Karşılık verme lan!
Erman, ben bir kadınım, sen de bir erkeksin.
İyi oldu hatırlattın. Erkekliğimizi hatırlatmış oldun sayende.
Tamam Erman, uzatma artık. Biz yarın ailecek misafirliğe gidiyoruz, itiraz istemiyorum.
Ya kızım bak benim bir hafta sonum var. Beni delirtmeyin. Ayırın lan beni.
O zaman avcunu yalarsın.
Olur yalarız. 6 aydır avcımızı yalamaktan yalama oldu zaten. Tamam gideriz gideriz. Tavır yapma bana bak. Bak bana gece gece tavır yapma.
Yalnız sonradan yan çizip kıvırtmak yok ha. Bak gerçekten bir bozulurum, değil senin yatağı odaya bile almam.
Orada dur.
Orada dur. Orada dur. Ben bu evin erkeğiyim. Benim ağzımdan çıkan söz sözdür.
Yalnız yarım saat oturup kalkmak da yok. Akşama kadar kalacağız.
Olur. Yatıya kadar onlarla otururuz. Ondan sonra uyuruz. Sabah da kalkar işimize gideriz. Tamam. Merak etme.
Allah rahatlık versin Erman.
Sana da. Akşama kadar otururuz. Kafan rahat olsun. Mühim değil yani. Benim bu durumum çok mühim değil. Bana bak. İstiyorsan kapıyı iki kez daha tıklatayım.
Tıklat istersen.
İsterim. Lan! Geçin! Lan! Gel! Terbiyesiz! Terbiyesiz! Kusura kalma abiye.
Gel.
Postacı geldi hanım.
Gel gel buyur.
Sağ olun.
Erman çoraplarını çıkar.
Olur. İki hamle. Lambayı kapat.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım hey. Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım hey.